Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, Yalı Çapkını dizisinin elli birinci bölümün e, fragmanı ve özeti geldi. Ben de aynı görüntüleri görer görmez hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.